Ne? Ben de geliyorum.
Aha ben burada içiyorum.
Bir daha kaçacağım.
Sallanmak mı istiyorsun?
Evet.
Gel sallayayım seni.
Bak.
Hangisine bineceğiz?
Buna.
Gel. Otur annem.
Ay.
Binemedin mi? Dur.
Evet.
Arkanı dön.
Hadi gel aynı anda yapalım.
Dur ben tutacağım, korkma. Otur. Ben tutuyorum, korkma. Kafanı çek. İşte bu kadar.
Nasıl ya?
Hızlı mı sallayayım? Sen korkmuyor musun ya? He? Arkadaşlar hiç korkmuyor Oğuz Göktuğ, biliyor musunuz? Hiç korkmuyor hem de. Çok hızlı sallanmak istiyoruz biz hep. Yaşasın ya.
Ben orada yapayım.
Yakalarım seni.
Çok ya yaşana ya ya.
Yayla yayla.
Çok hızlı.
<laughs> Yerim o dilleri ama.
Hiç korkmuyorum ben yandaktan ya.
Hiç mi korkmuyorsun ya?
İşte sen beni arkamdan ya ya.
Mutlu oldun mu? He? Parka geldiğimiz için mutlu musun?
Evet.
Ama birazcık hastasın ya. O yüzden getirmedim ben seni.
He?
Sen birazcık hastasın ya. İyileşemedin tam daha.
Babam nerede ne?
Biz çok hastayız arkadaşlar. Gece sabaha kadar ateşlendi. Ateşini düşüremedik. Çok şükür şimdi birazcık toparlandı. Öyle hava alsın diye çıktık geldik ama inşallah daha kötüye gitmez. Biz bir de ilaç içmeyi pek sevmiyoruz ama aslında ilaç içmemiz gerekiyor iyileşmemiz için, değil mi? Annelerimizi üzmeyin lütfen.
İlaçlarınızı için, sağlıklı beslenin, iyileşin değil mi anneciğim?
Yani bunun da
Göktuğ iştahı da çok kapandı. O yüzden doğru düzgün hiçbir şey yiyip içemiyor. Haliyle ondan dolayı da cansız, halsiz. Açık hava belki iyi gelir diye düşündük bakalım.
Anne.
Efendim anne?
Binince de ben arkadaşı uyayım mı?
Yok canım, daha neler.
Uyanıyor mu zaten?
Sen düşersin, çarpar sana salıncak, düşersin. İstersen seni de sallayabilirim. Sallayayım mı?
He? Ben çekiyorum.
Öyle mi sallanıyorsun peki?
Ben o suyu ayırıyorum sana.
Biz yavaş sallanamıyoruz ya. Biz hızlı sallanmayı seviyoruz. Kuş gibi uçacağız biz.
Ben de kuş gibi uçacağım.
<laughs>
Yani misin? Ama annem güzel.
Sallayayım mı? Seni de uçurayım mı? Korkar mısın?
He?
Arkadaşına soruyorum korkar mısın diye. Hızlı sallanmaktan korkuyorlar ya bazı çocuklar.
Ben yani sakın yani diyorum. Korkuyor musun? Ben korkuyorum. Ben de korkuyorum. Ben keşke zürafa olabilseydim.
Zürafa mı? Neden?
Zürafa mı? Nasıl oluyor ya zürafa ya?
Neden zürafa olmak istedin?
Çünkü bulutların tadına bakabilirseydim.
<laughs>
Ben de zürafa olayım mı?
Sen ne olmak isterdin annem?
Ben de kuş olacağım.
Kurt mu? <laughs> Sen kurt olup bizi yiyecek misin yoksa? Ha? Seni gidi kurt adam. <laughs> Seni gidi küçük kurt adam. Yerim seni.
Ben de kuş olayım ya zürafa.
<gasps> Ya ben çok korkarım, kurt olma ya.
Ben yiyeyim mi?
<laughs>
Ben de o zaman kaplan.
Ne olsam?
O zaman ben de kuş olayım.
Ben mi kurt olayım?
Ama yine düştün. Minak olsun.
Öyle mi?
Kediye de. Ya da ya
Benim anaokuluma başlamama az kaldı.
Öyle mi?
Evet.
Az mı kaldı? Ben mi?
Biz de seneye gideceğiz. İnşallah.
Biz biz okula gideceğiz.
Bugün seneye mi gideceksiniz?
Seneye belki bir deneme yapabiliriz. Bakalım yapabilecek.
Yani ben yakabiliriz ama okula
Ay, dur dur dur, çarpacak sana. Yavaş.
yani niye geçeceksin oradan?
<laughs>
Buradan geç.
Senin o iletişimini yerim.
Yanında sana da var.
Ayak vurdu ya.
Allah korusun ya. Ya çarpsaydı? Değil mi?
Ne yapacağız ya?
<laughs> Düşerdi.
Havaya yürü. Ben de parkta şu kızları bekliyorum, büyük kızları.
Öyle mi? Onlar senin arkadaşın mı?
Yani bu sen arkadaşın mı?
Evet. Evet, onlar benim ablalarım ama hiç gelmiyor.
Öyle mi?
Senin havayın mı? Senin havayın mı onlar?
Yok, bana gelmiyorlar.
Benim oğlum da abi, sen biliyor musun? Bizim bir tane küçük kardeşimiz var.
Benim de Filamza kardeşim var. Hem de artık o yürüyor.
Öyle mi? Ne güzel. Bizimki daha yürüyemiyor, az kaldı.
Gibi bir yer süremiyor. Bizim de kardeş büyüse de.
Biz daha oturabiliyoruz değil mi?
Evet.
O zaman Göktuğ'un canı hiç sıkılmazdı. Kardeşin uyanmış anneciğim, bakıyor orada. <laughs> Görkem. Görkem Kayra. Uyanmış, onu çevirsene kendine.
Kalbim yanmış.
Ece sallasana.
Sağlayayım mı?
Ya ya.
Dur bakalım.
Ben kuş gibi uçmak istiyorum.
Hoppa.
Ben de kuş gibi uçtum.
Ben keşke kuş alabilseydim.
Tamam.
He? Ben keşke kuş alabilseydim. Cik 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 diye uçardım. Uçardım.
Ben de kuş olayım mı?
<laughs>
Ben de kuş.
Seni yerim.
Cip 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 cip.
Anne abla, anne.
Cip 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 cip.